Selamlar. Şimdi biz eşimle beraber Arçelik yoğurt makinesi ve kefir makinesini aldık Arçelik'ten. Ve ben bunu önceden kullandığım için biliyorum. Şimdi ben açıyorum bunu. Bismillah. Kutu açılımı yapıyorum şu an. Hı, bismillah. Başladık. Kitapçıklar, garantiler çok önemli. Çünkü Arçelik her zaman arkasında duruyor makinesinin. Hmm. Bu temizleyicisi şey harika. Güzel. Beğendim. Şu olaya çok bayılıyorum bir kere. Şu kazanına arkadaşlar bayılıyorum bayılıyorum. Anlatacağım. Ne olduğunu anlatacağım size. Bu, bu önemli, anlatacağım onu da ne olduğunu. Bu süzme yoğurt için. Süzme yoğurt sütünü koyuyoruz. Süzü, kendi süzülüyor. Sonra soğuduktan sonra böyle koyuyoruz. Süzülüyor. Mis gibi de yoğurt oluyor arkadaşlar. Bu e, çelikine çok bayılıyorum. Hiçbir şeyde hiçbir şey olmuyor. Çok sağlam. Ve bunun kapağı da olması gerek. Makinesi var. Oh, mis gibi. Ben bu makinemi bildiğim için herkese de tavsiye ederim. Gerçekten Arçelik. Bu makinede mükemmel çelik. Tabii yapıştırmışlar onun şeyini. Kapağı. Bu nenin kapağı dersiniz? Bu da bunun kapağı arkadaşlar. Yoğurt olduktan sonra bu kapağını kapatıyoruz ve buzdolabı kaldırıyoruz. Bu da makinenin kapağı. Hı. Böyle. Kapağı bismillah. Açıyor.
Ta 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 ta.
<laughs> Gerçekten tam bir istediğimiz bu şişe arkadaşlar çok önemli. Burada zaten yazıyor. Tatlı kefir, ee, ne ekşi ve normal. Ha, makine hangisini koyuyorsanız onu o oluyor. Bunun özelliği budur. Harika bir olay. Gerçekten kefir mükemmel oluyor. Korkmayın, fazla elektrik almıyor yani. Bu da makinenin içi.
Hepsi özene özene yapılmış tabii. Böyle bak açıyorum. Ama böyle arkadaşlar. Bunun kazanını böyle koyuyoruz. Bu kelebeği biliyor musunuz <laughs> niçin? Bu kelebek buraya makinenin içine giriyor. Bu arkadaş.
Sonra ne oluyor?
Ve e, burada ke- kefir yapıyoruz. Normal ekşi ve tatlı oluyor. Ben hep tatlıya koyarım böyle. Ve buraya tatlıları diziyoruz. Ve gerçekten tavsiye ederim. Ee, böyle koyduk. E, kapağını da kapatıyorum. Böyle kendi mayasını koy. Burada otomatik her şeyini bahsediyor zaten.
Evet, ısı sensörü. Buradan e, sütün e, maya- mayalayacak olduğunuz kefiri ya da yoğurdu gerekli ısıya, yani bütün her şeyi bu yapıyor arkadaşlar. Şu, şu elimde gördüğüm.
Ve şunu da söyle, şuradan, şuradan altından altından yapılmış.
Evet, bunun altından ol- altından olduğu söyleniliyor. Öyle bir e, şehir efsanesi var.
Evet.
Ama tabii ki de bunu bilemeyiz. Arkadaşlar, hani içerisinde ne, ne var dediğinizde içerisinde bunlar çıkıyor.
Bir... Ama gerçekten herkese de tavsiye ederim. Ben sadece Arçelik'ten istediğim şu da keşke cam olsaydı ama e, anlattı bana adam cam yani cam olmuyormuş bu diye.
Tamam.
Bay bay arkadaşlar. Teşekkürler.